Merhaba.
Ne güzel bir sürpriz bu.
Ne oldu? Yine mi kavga ettiniz? Çok kötü görünüyorsunuz da.
Yo. İyiyim ben. Sizi gördüm. Daha iyi oldum.
Söylemeyecek misiniz ne olduğunu?
Söylenecek bir şey yok Duygu Hanım. Arkadaşlarla aramızda bir sorun oldu. Ama hallettik biz.
Hallettiniz.
Hı hı.
Böyle mi hallettiniz? Siz kavganın dışında başka bir çözüm yolu bilmiyor musunuz? Eczanede de aynı şeyi yaptınız. Ya, polis arardık, gelirlerdi, alırlardı. Ki zaten öyle de yaptık. Hemen geldiler, gördünüz. Başınızı belaya sokmaya ne gerek vardı?
Mesele değil ya. Oldu bir kere.
Ben şey... Sonuçta bizim yüzümüzden başınızı belaya soktunuz. Ben gerçekten çok çok üzgünüm. O yüzden öyle demedim yani. Neden dediğimi anlamışsınızdır.
Siz üzülmeyin Duygu Hanım. Eğer sizin geleceğinizi bilseydim ben buraya çoktan düşerdim.
Anlamadım.
Yani diyorum ki üşenmemiş gelmişsiniz buraya kadar. Onu diyorum.
Tabii ki gelecektim. Benim için başınızı o kadar belaya soktunuz.
Senin için.
Emanete yiyecek bir şeyler bıraktım. Alırsınız.
Alırım.
Tamam.
Tamam.
Senin gibi belaya can kurban be.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.